Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça zevkli, güzel, gösterişli bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Modelimiz yazlık bir model. Her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir model. Bunun için orta kalınlıkta bir ip ve 4 numara örgü şişi kullanacağım. Şişimiz ipimizden bir numara daha, ipimize göre bir numara daha kalın olursa daha şık durur örgümüz. Modelimin anlatımına geçmeden önce de eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Dilerseniz modelin anlatımına geçelim. İlmek sayılarımız ise 6 ve katlarından oluşmakta. 6, 12, 18 diye devam ediyor. Artı 3 ilmek ilave ediyoruz. Modelimizin anlatımına başlamadan önce arka yüzünden bir sıra düz örgü öreceğim. Modelimiz lastiksiz bir model. Ama isterseniz tabi lastikte örebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Gerçekten çok şık bir model. Arka yüzünde bir sıra düz örgü örüyorum. Birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Şişime ipimi iki defa doluyorum ve ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki defa doluyorum ve ters olarak örüyorum. İki defa doluyorum ve ters olarak örüyorum. Bu şekilde 5 ilmek öreceğim. Yani bir ilmek ters ördüm normal şekilde ve 5 ilmekte şişime iki defa dolayarak 5 ilmek ters örüyorum. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 ilmek oldu. Şimdi bir ilmek ters örüyorum. Tekrardan iki defa dolayarak 5 ilmek ters öreceğim. 2, 3, 4, 5. Bir ilmek ters örüyorum.
5 ilmek iki defa dolayarak 5 ilmek ters örüyorum. 2 3 4 5. Bir ilmek ters örüyorum tekrar ve 5 ilmek ters öreceğim iki defa dolayarak. 3 4 ve 5. Ve son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve bu iki defa dolamış olduğum ilmeklerimi bırakıyorum. 5 ilmek diğer şişimi alıyorum ve bu ilmeğimin arasından bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum, bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Yani toplamda 5 ilmekten tekrardan 5 ilmek çıkarmış oluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. 5 ilmeğimi bıraktım ve diğer şişimi alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum, bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Tekrardan bir ilmek düz örüyorum. 5 tane ilmeğimi bırakıyorum. Diğer şişimi alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Toplamda 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oluyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve bırakıyorum ilmeklerimi. 5 ilmeğimi diğer şişimi alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Son ilmeğimi düz olarak örüp ikinci sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Dördüncü ve son sıramdayım. Tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Yeni bir model başlayacağım. Şu an modelimiz belli olmuyor. Modelimiz ilerledikçe belli olacak. Şimdi modelimi kaydırma yapacağım. Bu uyguladığımız işlemi bu aralara yapacağız. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 4 ilmek ters örüyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5. Bu araya uygulayacağım şimdi modelimi. İpimi iki defa doluyorum şişime ve ters olarak örüyorum. İki defa doluyorum, ters olarak örüyorum. İki defa doluyorum, ters olarak doluyorum ve örüyorum, pardon. Bu şekil 5 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ilmek ters örüyorum. Tekrardan şişime iki defa dolayarak 5 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve bir ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 4 ilmek ters örüyorum ve birinci sıramı tamamlıyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde 4 ilmek düz örüyorum. Ve bu örmüş olduğum 5 ilmeğimi bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları diğer şişime alıyorum.
Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Toplamda 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oluyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bu iki defa doladığım ilmeklerimi bırakıyorum. 5 ilmeğimi bıraktım ve diğer şişimi alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Tekrardan ilmeklerimi bırakıyorum, 5 ilmeğimi. Diğer şişimi alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum, bir artırma yapıyorum ve bir ilmek düz örüyorum. 5 ilmekten 5 ilmek çıkarmış oluyorum ve 4 ilmek düz örüyorum. İkinci sıramı da tamamlıyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Ön yüzünde de bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Size modeli anlatırken yün tarzı ip kullandım. Modelimiz koton iplerde çok şık duruyor. Özellikle yazlık örgü modeli olduğu için koton iple örerseniz hem terleme yapmaz hem daha şık durur. Üçüncü sıramı da tamamladım arkadaşlar. Ve dördüncü sıra arka yüzündeyim. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yeni modelimiz ise bu araları kuracağız. Kaydırma yapacağız tekrardan. Eğer anlamadığınız bir yer olursa da videoma baştan bakabilirsiniz. Sizler için daha önceden örmüş olduğum büyük modelim de bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık oldu.
Koton ip kullandım ve 3,5 numara örgü şiş kullandım. İpime göre şişim bir numara daha kalın. Daha şık duruyor böyle olduğu zaman. İpiniz daha ince olsun şişinize göre. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. İki yönünde kullanabilirsiniz. İki tarafı da ayrı güzel oldu bence. Yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Sizler de eğer örmeyi düşünürseniz nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Eğer beni buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.